dört yüz kilowatt, megawattır bizim kapasitemiz. Biliyor musunuz bunun yüz on megawattlık şu anki kapasitesi solar enerjiden sağlanıyor bu ülkede aslında ama ama aması da var. Bu düzeni kuranlar bu düzeni e, bu şekilde e, idame ettirip kendi ceplerini cuk, ceplerine para cukkalayanlar tabii ki solar enerji meselesine karşılar. Onların derdi ihalesiz, pahalı, Kıbrıs Türk halkını zarara uğratacak, devleti zarara uğratacak ve kirli yakıtı bu ülkeye getirip kendi ceplerini doldurup gene bunları ihalesiz şekilde e, yapıp e, dediğim gibi <coughs> halkın e, öyle ödediği vergilerle e, yine bizim üzerimizden e, dediğim gibi e, bizi zarara uğratmak. Bu kurulan düzen bu şekilde çalışıyor. Ya hatırlayınız, bu ülkede Merkezi İhale Komisyonu'nun başkanını ihalede haşladılar. Yani haşladılar derken kızdı siz kimsiniz diye laflar söylendi. Bu ülkenin Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı biz yaparız olur deyip gidip tankerlerle e, inadına, halkın inadına, e, herkesin inadına e, gösteri olsun diye tankerlerle e, tekneciye bildiğiniz gibi petrol taşıdı.